Herkese merhabalar efendim. Bugün yirmi bir yaşındaki bir kızın günde sekiz espresso içtiğinde hangi kalp hastalığına yakalandığının öyküsünü konuşacağız. Kafeinin, kahvenin günde ne kadar tüketilmesi gerektiğine dair sınırlarla ilgili bir takım bilimsel çalışmalara odaklanacağız. Gelin hemen kafeinle ilgili bir hikayeyi paylaşalım. Şimdi yirmi bir yaşında dedik. Diyor ki e, Rachel Finley, bunu zaten Instagram'ından da paylaşmış durumda. Lisede espresso shot içmeye başladım. Çünkü bunun latte almaktan daha havalı olduğunu düşünüyordum diyor. Özellikle gençlerdeki tüketmekteki, kahve tüketimindeki en büyük herhalde motivasyon bunun biraz havalı olmasıyla ilgili. Üniversitede bir restoranda çalışmaya başladığımda işler gerçekten kötüleşti diyor. Arkadaşımın çalıştığı restoranda bir kahve barı vardı. Bu yüzden günde altı ila sekiz shot espresso içtiğini ifade ediyor. Daha sonra ne diyor? Şimdi bana hissettirdiklerini sevdim diyor. Çünkü kahve işte adrenalini, kortizolü artırır, bir takım enerji verir. Ee, evet, ailemde bir bağımlılık geçmişi var diye ifade ediyor. Çünkü bağımlılık geçmişi olduğunda kahvenin de kafeinin de bir bağımlılık yapıcı etkisi olduğu için biraz daha belki de riskli grupta yer alıyor. Vardiyalardan sonra, yani çalıştığı yerde aşırı yorgun olduğum için kafein hapları almaya başladım diyor. Çünkü kahve içiyor, o tükettikten sonra bir enerji e, açlığına giriyor. O yüzden de kafein hapları da alıyor. Aslında o es-, e, sekiz espressodan da biraz daha fazla, e, kafein hapı da aldığı için kafeini biraz daha artırmış oluyor. Gece kalp çarpıntılarım başladı ve strese bağladım diyor. Çalışma şartlarına bağlıyor. Çok yorgundum ve çarpıntılarım beni artık uyanık tuttuğu için uyuyamıyordum diyor. Ayrıca kafeinin de burada uyanıklığı artırıcı etkisini birazdan kafein etkilerinde de göreceğiz. Daha sonra diyor ki bir kardiyoloğa gittim, yirmi bir yaşındayım, bir kalp hastalığı teşhisi kondu diyor. Kalp hastalığının te- ismi de aritmi teşhisi konuyor. Aritminin bir takım inme gibi veya kalp damarlarına pıhtı atma gibi bir takım olumsuz sonuçlara, çok kötü sonuçlara yol açtığını da biliyoruz. Şimdi gelin bunu biraz daha detaylı inceleyelim. Çünkü sekiz espresso içtiğinde altı yüz yedi yüz miligram kafein alıyor. Şimdi burada aslında bu espressolarda bazılarında işte altmış miligram olduğu söyleniyor, bazılarında yüz yirmi miligram olduğu söyleniyor. Bunun net bir tarifi yok. Yani bir espresso shot internete yazdınız, Google'a yazdınız, işte iki yüz yirmide çıkabilir. Farklı farklı türleri var. Çünkü kahvenin yapılışına, işlenişine, e, o kavurmasına göre hepsinde değişiyor. Ama biz günde altı yüz yedi yüz miligram kafein aldığını, e, bu, e, arkadaşın düşünüyoruz. Şimdi kahve aritmi yapar mı? Çünkü aritmi teşhisi konuyor. Öncelikle daha önce işte on beş yirmi yıl önceki çalışmalar diyordu ki evet yapar. Yani bilimsel araştırmalar. Son zamanlarda kahve ile ilgili genel anlamda çok olumlu etkiler var ve yapmaz dendiği, hatta kalp hastalıklarını önlediğine dair de bir takım araştırmalar var. Hatta aritmiyi önlediğine dair de araştırmaların, e, geçtiğimiz, e, birkaç yıl içerisinde olduğunu gördük. Yani yapmaz diyen araştırmalar genellikle son işte beş on yılda, beş yılda falan yapılmış çalışmalar. Çünkü kahve ile ilgili e, tüketim arttığı için çok fazla bilimsel çalışma var. Ama biz şu anda ne diyoruz? Evet yapar. Karşımızda da bir örnek var ve, e, yeni bir çalışmadan size bahsedeceğim. Bu iki bin yirmi üçün işte Kasım ayında, yani, e, üç beş ay önce yayınlanmış bir araştırma ve en altta görüyorsunuz Circulation diye bir dergi var. Kardiyolojinin en baba dergisi deriz. Yani en ciddi dergisinde yayınlanan bir araştırma. Bu Kaliforniya'da yapılan bir araştırma. Kaliforniya acil servisine gelen yirmi üç milyon hastanın yedi yüz yirmi beşinde kafein toksitesi, yani kafein zehirlenmesi vardı. Kafein toksitesi olan daha gençlerde, yani olanlar, o başvuranlar daha genç oluyor. Yani ortalama işte, e, yirmi ile otuz beş yaş arasında, yirmi ile kırk yaş arasında ve erkek ağırlıklı, e, bir, e, profil çiziyor ve daha düşük gelirli olduğunu da söylüyor. Şimdi bu yedi yüz yirmi beş kişinin içerisinde kafein toksitesi yaşayan kişide dördünde atrial fibrilasyon denilen bir, e, yani yine aritmi türü var. Üçünde supraventriküler taşikardi, yine kalpte yine bir aritmi türü var. İkisinde erken ventriküler kasılma, birinde kalp durması ve yedisinde de tanımlanmamış aritmi var. Yani bu, e, yedi yüz yirmi beş kafein zehirlenmesi geçiren kişilerde, e, daha çok aritmi teşhisi konulmuş. Kafein toksitesinin, yani bu araştırmada ölçeklendiriliyor. Diyor ki kafein toksitesi aritmi ile ilişkili olma olasılığı yedi kat daha fazladır diyor. Yani bu son araştırmalardan bir tanesi ve, e, gerçek dünyaya dayandığı için evet kafein aritmi yapar, işte atrial fibrilasyon yapar diyoruz. A-, atrial fibrilasyon, e, zaten son mesela enerji içeceklerinde de olan bir durum. Son zamanlarda yine bir çalışma yapıldı. Bu çalışmada da özellikle tatlandırılmış içecekler, çünkü evet biz burada kahveyi ve, e, kafeini tartışıyoruz ama kafein enerji içeceklerinde de bol miktarda var. Yine atrial fibrilasyon gibi kalp, e, riskini artıran, e, şekerli içecekler veya tatlandırılmış içecekler. Çünkü sadece bir kafeine, kahveye odaklanmak değil de diğer taraftan e, gençlerin çok fazla tükettiği işte kolalı içecekler veya işte enerji içecekleri gibi onlarda da kafein miktarı veya tatlandırılmış içeceklerinde atrial fibrilasyon riskinin artırdığını biliyoruz. Şimdi kafein nedir? Nasıl çalışır? Kafein zaten aslında biliyorsunuz kafeinin ne olduğunu ama diğer taraftan işte kahve, çayda, kakaoda e, oradan elde edilen ve işlendikten sonra e, bize kafe, kahve olarak gelen bir şey. Ve diğer taraftan kahve nasıl çalışıyor? Adenozin diye bir moleküller var. Şimdi adenozin uykuyu desteklemede ve vücudun yorgun hissetmesine yardımcı oluyor. Yani akşama doğru adenozin, adenozin artıyor vücudunuzda ve yorgun hissediyorsunuz. O da uykunuzu getiriyor. Şimdi adenozin molekülleri bir reseptöre bağlanıyor. O yüzden uykunuz geliyor. Kafein adenozin moleküllerinin bağlandığı yere bağlandığı için, yani aynı yapıda olduğu için oraya bağlanıyor. Adenozin molekülleri işlevini göremiyor. Yani uykusuzluk çekmenizin temel sebebi bu adenozin reseptörlerine kaf-, e, kafeinin bağlanması. Yani uykuyu yeterince alamıyorsunuz. Zaten uykusuzluğun da işte kalp hastalıklarına etki ettiğini, ya kalp hastalıklarını artırdığını biliyoruz. Diğer taraftan kafein kortizol ve adrenalinin de artırıyor. Çünkü aynı zamanda işte heyecan, stres ve kaygı duy-, duygularıyla ilişkili bu iki hormon, kortizol ve adrenalin, kendimi iyi hissettim demesi bu arkadaşın da. O yüzden bunları da artırarak etki ediyor. Yani kafeinin, e, tabii şöyle de bir durumu var. E, çok fazla kahve içtiğinizde, e, fa-, fazla idrara çıkacağınız için, çünkü kahvenin diüretik etkisi var. Yani kahve sizi daha fazla idrara çıkar. E, daha fazla aşırı kafein aldığınızda temel mineralleri, özellikle de potasyumu vücuttan atma riskiniz daha fazla artar. Düşük potasyum seviyeleri veya hipokalemi diyoruz. Kaslarda olası felç noktasına kadar zarar verebilir. E, zayıflamış solunum kasları nedeniyle nefes almada zorluklara neden olabilir. Böbreklerle ilgili fonksiyonu olabilir veya işte kalple ilgili düşük potasyumun da problem yaratabileceğini biliyoruz. Kafeinin de bu etkilerini söylemiş olalım. Peki, e, kafein zehirlenmesini nasıl anlarız? İşte sinirlilik veya titreme, artmış kalp hızı deriz, taşikardi deriz, mide bulantısı olabilir, e, işte mide rahatsızlığı olabilir, anksiyete veya sinirlilik olabilir. Bunlar kafein zehirlenmesinin belirtileri. Kafein zehirlenmesi ne diyoruz? Kafeini günlük dört yüz miligramdan fazla aldıysanız, yani üç dört fincandan fazla kahve içtiyseniz, yani dört yüz miligramdan fazla aldıysanız bunlar artıyor. Yani bizim zaten temel önerimiz insanların dört yüz miligramın altında kafein alması. Çünkü yüksek, e, kan basıncı ve nadir durumlarda hayatı te-, tehdit eden bu tür aritmiler gibi daha ciddi semptomlara yol açabilir diyoruz. Baş ağrısı yapıyor, e, baş dönmesi, sersemlik yapıyor. Biraz daha kronik etkileri olabilir. Uykusuzluk, uyku bozuklukları, kalıcı anksiyete ve ajitasyon yapabilir. Asit reflüsü veya ülser gibi mide sorunlarına neden olabilir. E, sinirlilik, yorgunluk, bunları hepsini yapabilir. Şimdi kahvenin zaten aslında biz çok yararlı bir şey olduğunu da biliyoruz. Bir içecek olduğunu, bir işte polifenol içerdiğini, bunların da e, kalp damar e, sağlığımızı artırdığını da biliyoruz. Diğer taraftan bunun her zaman olduğu gibi e, dengelenmesi lazım. Yani dengelenmesi lazım derken e, bu kanalda zaten her zaman diyoruz ki e, temel olarak e, bir şeyin fazlası her zaman zarardır. Evet, e, gençlerde çok fazla arttı kahve tüketimi, işte havalı olmadır bilmem ne falandır ama diğer taraftan bunun o işte günde bir fincan, iki fincan kahvenin vücuda yararlı olduğunu da söylememiz gerekir. Son olarak şunları da söyleyelim. Diyor ki kafeini sonsuza kadar hayatımdan çıkarmak zorunda kaldım diyor ve enerji içecekleri de bundan sonra içemiyor. Ee, eğer siz de bu durumda kalmak istemiyorsanız işte kahveyi biraz daha az tüketmeniz ve günlük işte bir iki fincan, benim gibi mesela ben günde bir veya iki fincan Türk kahvesi tercih ediyorum veya filtre kahve, ama onun dışında o latte'dir falan, o enerji ve işte krem, kremaların veya şekerin çok fazla yüksek olduğu kahveyi de tercih etmemiz, etmemenizi öneririm diyorum. Her zaman olduğu gibi sağlık zenginliktir efendim. Sağlıcakla kalınız.